Çocukları öldürüp yiyen adamın odasından.
Lan! Ne oluyor lan? Lan! Lan! Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Bu ne lan?
Kaburga galiba.
Kaburga.
Şunları çek abi. Bunlara kayıt al.
Yukarıda sülük var. Sülük var, sülük var, sülük var.
Ne söylüyor lan?
Oh my god! Oh my god!
Yürü, yürü, yürü.
Koş koş kaç! Bağırın lan biraz, bağırın. Kameraman kaç! Yardım edin! Kameraman! Basın! Basın özgürlüğü!
Oğlum bir şey oluyor lan, harbi titriyor. Lan! Ne oldu, geleyim mi?
Abi yardım edin. Gel gel, şifreyi çözmemiz lazım.
No.
Aldı beni amına koyayım.
Aa dur lan dur. Bu ne?
Bulmacayı çözmen lazım abi, kurtar beni.
Ulan az siktir. Az siktir.
Öleceğim abi, öleceğim. Bak yanlış değil mi abi?
Ölmeyeceksin.
Abi.
Lan!
Oğlum arkadaşlar.
Ne oldu?
Öldü. O ne? Ne oldu? Ne oldu? Siktir. Gordi! Aa! Aa! Orospu çocuğu önümde biri var. Ah, başım döndü, başım döndü.
Arkandayım. Arkandayım.
Aa, taşaklarım kasıldı, taşaklarım kasıldı.
Babam gelecek. Babam gelecek. Siktir siktir. Kapıyı açın. Kapıyı açar mısınız?
Aa burada kemikler var lan.
Burada bir şey var. Bu ne lan? Bu ne lan?
Kaburga galiba.
Kaburga.
Şunları çek abi. Bunlara kayıt al.
Yukarıda sülük var. Sülük var, sülük var, sülük var.
Ne oldu? Ne söylüyor lan amına koyayım kamera?
Nerede?
Kurtarın beni.
Kayıt buldum.
Kamerayı al. Attım kamerayı. Kurtarın demek yerine kamerayı alın dedim amına koyayım. Lan yakaladım yakaladım durmayın.
Adam geldi! Adam geldi abi, adam geldi!
Al. Aa! Lan amına kodumun.
Kurtardım kanka, kurtardım. Bak bak bak.
Hay amına koyayım, unuttum bunu ya, unuttum ya. Az sikiyor beni.
Ha, hadi bir şey vurdu bana.
Ananı sikeyim. Aa! Ne oluyor oğlum?
Bu ne lan?
Kaburga galiba.
Kaburga.
Şunları çek abi. Bunlara kayıt al.
Yukarıda sülük var. Sülük var, sülük var, sülük var.
Ne söylüyor lan amına koyayım?
Nerede? Nerede?
Hadi.
Tamam. Kaydı başlatıyorum.
Zıplayarak değil, öne bırakın kendinizi. Tamam çok güzel. Oğlum bu video en az 1 milyon. Aa! Aa! Mikser geldi amına koyayım. Çıkışı bulalım, çıkışı. Kayıp var mı? Solda ateş eden var. Ananı sikeyim.
Taramalı, taramalı, taramalı.
Aa! Aa! Oo, dön dön. Tamam.
Geliyor.
Göremiyorum. Aa burada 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 ölmüş.
Ay! Ay! Kamerayı gördüm. Kamerayı gördüm. Amına kodum bu çocuğu. Siktir git mutfağa. Aldı mı kamerayı? Koş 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 koş. Ah siktir. Ananı. Aslında var ya bu videonun finalini şeyle bitirirsin. Bu salyangozun ağzına zoomlayacaksın. Sonra birini yerken göstereceksin. Sonra kamerayı hızlı hareket ettirip videoyu bitirirsin. Aa, orospu. Aa, gel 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 koş koş kaç. Bağırın lan biraz bağırın. Kaç.
Kaçıyorum.
İçime.
Evet evet.
Burası iş. Aa!
Ah ananı sikerim amına koyayım.
Aa, ananı sikeyim. Amına koyayım. Kaçın siz. Kameraman. Kameraman kaç. Kameraman. Git Cordyceps. Bırak beni burada. Tamam hadi gidebiliriz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kayıt.
Gün pamuk kalbimden taşınıyorum. Oğlum ben sen şarkı açacaksın sandım amına koyayım. Niye bana söyletiyorsun ya?
Abi sen söyledin.
Tüylerim diken diken. Hani şarkı fikri gelmeyince böyle sesini düzeltip başladı ya Tuğkan abi. Bugün.
Gün pamuk kalbimden.
Ha burada geliyor. Lan dur kapı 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 kapı.
Orospu çocuğu. Ay içeride kaldı. İçeride kaldı. Bas bas. Bas.
Ama.
Yürüyün gemi. Git. Git. Bir de bak nefes sesi bile algoritmada olabilir ha. Tamam.
Başlattım.
Ah. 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 Ölüyor muyum ben?
Abi bir şey oluyor bana düştüm.
Bir şey oluyor. Çekiyoruz bu çocuğu.
Çekiyor.
Çekiyor.
Kara delik bu. Ananı sikeyim.
Ah. Aman Allah'ım. Ah! Ya ben öldüm. Kimse yaşamıyor mu? Arkamda. Arkamda koşamıyorum. Staminam bitti, koşamıyorum. Aa! Bakma. Bakma, bakınca azıyor. Ne olur öldürme. Ne olur öldürme. Ne olur öldürme. Koş. Ya koşmuyor arkadaşlar. Çekti yine beni. Öleceğim. Ay! Ölüyorum. Ölmüyorum. Hadi. Ya arkadaşlar o zaman YouTube'dakiler bizim chat bozuk şu an. Yorumlarda böyle harbiden fikir verin. O fikirlerden like atın beğendiklerinize. Biz de onları oyunda canlandırmaya çalışalım. Mis gibi içerik işte.
Haydi bakalım görüşürüz YouTube. Kendinize iyi bakın.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Çıkmamız lazım.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar geri dönmemizi istiyorsanız 3000 like, en az 3000 like lütfen.
3000 like lazım.
3000.
3000 like sonra Mert'i almaya gideceğiz.
3000 diyor, duydunuz mu he? 3000 diyor, onu duydunuz mu?
Bugün pamuk kalbimden taşın.